Şu 5 konuda hanımına kolaylık sağlamazsan evinde mutlu olamazsın. Bir ve ikincisi, kadınlar şımartılmayı ve sevginin açığa vurulmasını severler. Bu konuda hanımına karşı cimri davranma. Eğer bu konuda cimrilik edersen hanımınla aranda anlaşmazlık ve sevgisizlik duvarı örmüş olursun. Üçüncüsü ise kadınlar tavizsiz ve kararlı adamlardan nefret ederler. Zayıf ve yumuşak huylu erkekleri de kullanırlar. Bu sıfatlardan her birini sadece uygun yerlerde kullan, sevginin en adaletlisi budur. Ve huzur en iyi bununla sağlanır. Dördüncüsü, kadınlar kocaları kendilerinden neyden hoşlanıyorsa kocalarında da o özelliklerin bulunmasından hoşlanırlar. Bu özellikler güzel söz söyleme, hoş görünme, kıyafet temizliği ve güzel kokudur. Her halinde bunlara dikkat etmeye özen göster. Beşinciye gelirsek, bu en önemlisi. Ev kadınların krallığıdır. Orada kendisini tahtına oturmuş ve kraliçe gibi hisseder. Sen de onu öyle hissettir.